Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 23 Ocak Perşembe günü kovalar, açtım fincanınızı. Şöyle görün. Kulağınızın üstüne yatmışsınız. Son tokadı patlatmak için bekliyorsunuz. Sizdeki değişiklikler için bunu bekliyorsunuz herhalde. Yani maddi manevi yatırımlarla mı alakalı, işleme alakalı. Yani çok ezilmişsiniz, çok lafı sokmuşlar, çok böyle rahat değilsiniz. Şu an bekleyişinizin sebebi var. Bu bekleyişin arkasından gücünüze güç kattıktan sonra artık konuşma sırası size gelecek. Hani kendinizi gösterme sırası size gelecek. Sizle de övünmek isteyen kişiler var. İyi yerlerde olun, güzel yerlerde olun diye çevrenizdeki kişiler de size bunu söylüyor. Açıkta kalma, ayaklarının üstünde dur diye. Burada sizi ailesiyle tanıştıracak birisi var. El ele tutuşmuşsunuz. Bir aileye doğru ilerliyorsunuz. Yani en azından bir merhaba, bir çay kahve içeceksiniz. Yani sizi tanımış olacaklar biraz. Ya da siz mi onu tanıştıracaksınız? Bir ailelerle tanışma gibi bir şey var burada. Bu haftanın sonunda. Hayalleriniz yıkılmış gibi gözükse de aslında hayallerinizi daha anca yaşamaya başlayacaksınız. İçinizde çok fırtınalar kopuyor. Alacaklarınız ya da miras olaylarınız gecikmeli geldiği için birazcık üstünüzde gerginlikler var. Ne yaptıysanız yaranamamışsınız. Hanenizde birazcık sallantılar var. O kadar iyilik, o kadar anlayış, o kadar susmak, geçinmek için ama artık <clears throat> bir yerde kaldıramıyorsunuz. Gece gündüz eve girmeyen bir erkek yüzü çıktı. Kendi huzurunun bozduğunun farkında bile değil. Gece gündüz eve girmiyor. Gece gündüz eve girmiyor. Hanesini unutmuş artık o. Huzur bozulmuş. Bir telefon geldikten sonra da çok güzel gelişmeler olacak hayatınızda. Yani yüreğiniz serinleyecek diyebilirim. Bir dediği bir dediğini tutmayan biri var karşınızda. Bir dediği bir dediğini tutmuyor sanki. Bugün bunu hayal ediyor, söylüyor, yarın vazgeçiyor. <clears throat> Tutarsız kişilerden geri adım atacaksınız. Bakın bir erkek, uzun boylu bir erkek yüzü çıktı. İşlerden dolayı sanki böyle ellerini kollarını kaldırmış oynuyor gibi çıkmış.
İşinizi, gücünüzü yoluna sokacaksınız bazı şeyleri. Ondan sonra sizin için iyi gelişmeler olacak. Geçmişten birileri arayacak sizi. Şaşırtacak o telefon. Geçmişte. Geçmişten eşiniz mi, sevdiğiniz kişi mi, artık her kimse. Siz bir yeri kazdırıp böyle bir ev mi yaptıracaksınız, bir şey mi ektireceksiniz? Yani bir toprakla işiniz var. Bir aya kalmayacak. Belki 20 gün bu. Şubat'ın içinde. Yani toprakla alakalı güzellikler yaşayacaksınız. Ve görüntülü çok görüşmeler yapacaksınız. Şubat'ın ilk haftası. Bu arkadaşlarınızla, aile dostlarınızla, artık her kim neyse çok fazla sık görüntülü görüşme, bir telefonlaşma, bir hediyeleşme, bir hızlanma olacak ilk hafta. Bakın iki dileğiniz birden gerçekleşiyor. Kendi evinize geçeceksiniz siz. Şu an büyük bir dert ediyorsunuz. Hani evlenemedim, yuvama hani uçamadım gibilerinden. Kendi evinize doğru tam yaz gelmeden kendi evinizde olacaksınız. Yani o sizin zamanınızla alakalı. Çekintinizden dolayı aşk hikayeniz ilerlemiyor sizin. Gurur yapıyorsunuz, aramıyorsunuz, o arasın diyorsunuz. Aslında o gururu kaldırsanız ömürlük bir evliliğiniz olacak aslında. Küsme olayını kaldırırsanız. Çabuk evlenmişsiniz, çabuk bitmiş aşk hikayeniz. 3 ay bile yürümemiş evliliğiniz. Neden yürümemiş? Senin annen böyle yaptı. Senin ailen böyle yaptı. Aileleri işin içine soktuğunuz için 3. ayda evliliğiniz bitmiş. Bunun sonu yok. Herkesin bir kötü huyu vardır. Yani hiç kimse dört dörtlük değil. Önemli olan duyup kulağının üstüne yatmak. Yani anlayışlı davranmak. Ama burada hep dırdır, hep dırdır, hep böyle gördüklerini yüzüne karşı çarpma olayları geçim olmaz. Ve bitmiş de. Hala beklemeye de devam ediyorsunuz ama toparlama olayı yok artık. Bu işin sonunun hayrı yok diye aile büyükleri girmiş araya. Yani Üzülmenizi istemedikleri için. 3 ayda çünkü birbirinizi çok yıpratmışsınız. Hem siz hem karşı taraf birbirinizi, tek taraflı suç değil. İki taraf da yıpranmış artık. Aileler buna müsaade etmeyecek tekrardan bir araya gelmeye. Çünkü mutsuz bir çocuğunu görmek aileler için bu evliliği fişini çeker. Mutlu olsun diye evlendirirler. Mutsuz olsun diye evlendirmez aile büyükleri. Kimse kendi evladının mutsuz olmasını istemez. O yüzden burada toparlamak çok zor olacak. Burada severek ve saygıyla ilerleyeceksiniz. Sizin birinizin dört dörtlük bir evliliği olacak. Yani anlayış, sevgi, saygı, gitme, gelme, beraber gitme, beraber gelme, bir şeyleri görmemezlikten gelme. Birinizin dört dörtlük bir evliliği olacak. Birazcık masum olacaksınız. Masum. Dırdır değil. Sanki elinizde bir orak çıkmış. Orağın ismini bilmeyenler vardır. Her yöreye göre değişebilir. Ot kesme bıçağı. Sanki bir şeyi kestirip atmak istiyorsunuz, sonra vazgeçiyorsunuz. Kökten bir işi bitireceksiniz ama ileride zaman kolluyorsunuz. Akbaba çıkmış. Yani burada sizi tüketmek istiyorlar. Malınızı, mülkünüzü, iş yerinizi, cebinizi, altınınızı, her neyse. Ona göre davranın. Ona göre adımlarınızı atın. Var dediğiniz anda borç isteyeniniz çok oluyor. Önlemlerinizi alacaksınız. Şu an kendinizi şöyle bir süzgeçten geçiriyorsunuz. Mutsuzluğa yol açan şeyleri bende de mi hata var diye. Huzursuz olduğunuz anda kendinizin yaptığı şeyleri de gözden geçiriyorsunuz. Cesarete gelecek birisi var önünüzde. Tam bir aslan yüzü çıkmış. Her konuda olabilir bu. İş konusunda olabilir, evlilik konusunda olabilir, <coughs> boşanma konusunda olabilir. Cesarete geleceksiniz. Şu an işsizlikten biriniz kıvranıyorsunuz. Ne yapacaksınız, edeceksiniz? Küçücük bir yer açacaksınız, kendi işinizi yapacaksınız. Kum gibi olacak işleriniz. İlk önce gözünüzle göreceksiniz işlerinizin açıldığını. Ondan sonra adımınızı atacaksınız. Bir satışla alakalı bir şey olacak. Belki dükkan açmayacaksınız. Belki sosyal ağdan bir şeyler satacaksınız ama ticaret kapılarınız sonuna kadar açık. Buradan bir gelir sağlayacaksınız siz. Evet, bir erkeği de bir alışkanlıklarından vazgeçittirmeye çalışıyorsunuz. Alışkanlıklarından vazgeçittireceksiniz. O da memnun olacak, siz de memnun olacaksınız. <clears throat> Sizi kaybettikten sonra artık acı çökmüş birinin yüreğine. Farkında olamamışsınız ilk başta. Çantada keklik zannediyor. Şimdi kaybettikten sonra acı çökmüş yüreğine. Yanındayken kıymetini bilememiş. Çok güzel gelişmelerin içinde bulacaksınız kendinizi. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.